Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ejder meyvesi tadacağız ama bunu, bunu ilk defa tadacağız yine.
Evet, Doruk yine değişik değişik meyveler, meyveler.
Çok heyecanlıyım.
Evet. Ben de çok heyecanlıyım. Ben de yaşım otuz beş. otuz beş mi? otuz altı mı? Sen bana otuz altı dedin ama.
otuz altı.
Yaşım otuz altı ama ben de otuz altı yaşında olmama rağmen ejder meyvesini ilk defa tadacağım. Bakalım şimdi tadını, e, sizlerle direkt böyle hissiyatımızı, kokusunu sizlerle paylaşacağız. Şimdi ben bir koklamak istiyorum böyle olduğu gibi. Vallahi böyle hiçbir kokusu yok. Yani sanki böyle salatalık gibi kokuyor.
Bence de biraz salatalık.
Değil mi? Böyle mango gibi böyle güzel bir kokusu yok yani.
Evet arkadaşlar.
Şimdilik bakalım. Şimdi
Ama tadın, tadından seçiyoruz biz değil mi baba?
aynen. Şimdi böyle, e, üstlerinde şeyleri var. E, sanki bunlar böyle ananasmış, ananastaki çekince kopuyormuş gibi ama onları öyle çekip koparmıyoruz. Direkt böyle olduğu gibi kesiyoruz.
Kesiyoruz.
Sence içine renk çıkacak Doruk?
Pembe.
Pembe mi? Ben de beyaz diyorum, hadi bakayım. Kim kazanacak? <laughs> Ben kazandım.
Nasıl kazandı?
<laughs> Beyaz çıktı. Bir şey söyleyeyim mi babacığım, ama inan ben de gön-, içimden pembe çıkacak diye düşünüyordum. Ay evet. Şöyle koklayalım. Ya bu böyle meyve gibi kokmuyor. Bir şey.
Sebze gibi.
Ne gibi?
Sebze bence.
Sebze gibi kokuyor. Evet.
Lezzetli gibi ha.
Gerçekten dili, dilinle mi dokundun?
Dilim dokundu.
Tamam.
Belki lezzetli çıkar.
Şimdi böyle ikiye böldük. Ee, muhtemelen soyulacak şöyle hemen. Hemen şöyle bir daha elini çok sokma babacığım. Şöyle bir daha bölelim.
Şuralardan kesiyoruz mango gibi bence.
Şöyle. İçinde böyle incecik, e, kivideki gibi çekirdekler var. Ufacık ufacık. İçi beyaz çıktı bizim meyvemizin. Şunları şöyle.
Pembe de var arkadaşlar.
Pembe de var. Aynen. Şöyle. Zaten böyle dış kabuğundan hemen ayrılıyor. Şu şekil.
Aa, tadabilir miyim hemen?
Şöyle malzeme dışarı çıktı. Evet.
İlk ben tadacağım.
Şimdi bir kokla. Ne diyorsun kokusuna?
Hiçbir şey.
Gerçekten hiçbir şey kokmuyor. Bakalım. Tat babacığım.
Çok da güzel değil.
Hı?
Mango daha güzel bence. Çok da tatsız bir şey yani.
Pepino'ya benziyor.
Vallahi hiçbir şeye benzemiyor. Net, gereksiz bir meyve. Lezzet anlamında. Saçma sapan. Ee, sadece şeyi hoşuma gitti benim. Hani ben böyle kivi yerken kivinin çekirdeklerini dişimle böyle ezmeyi çok severim. Bunda o çekirdek çok bol miktarda olduğu için çıtır çıtır, hani incir gibi, kivinin çekirdeği daha çok incir gibi. İncir reçellerinde özellikle olur böyle.
Ama acaba bunu yetiştirebilir miyiz?
Zannetmem oğlum. İncir reçellerinde böyle hani reçelin kaşıklarken çekirdeği çıtır çıtır gelir ya ağzınıza, böyle bir e, hoş olur. Aynı o hissiyatı veriyor. E, lezzet olarak hiçbir şeye benzetemedim şu an. Bir daha düşüneyim.
Çok gereksiz.
Böyle tatsız kavunun içine incir çekirdeği koymuşlar gibi. Koku desen yok. Tat desen yok. Değil mi babacığım? Şimdi bunlar benim yorumlarım tabi.
Ne desen yok.
Bence çok gereksiz, saçma bir meyve. Bunun yerine bir tane elma yerseniz daha da faydalı ve lezzetli olacağını düşünüyorum. Sen ne diyorsun? Tadı neye benziyor?
Yani baba şuralar falan incire benziyor ama tadı olarak değil, görünüşü.
Görünüşü.
Ama yani meyve anlamsız, çok anlamsız hatta. Yani bunun yerine mango alın, kat daha güzel. Yani kat daha çok seveceksiniz mangoyu yemediyseniz.
Evet. Şu ana kadar pepinoyu denedik, mangoyu denedik, ejder meyvesini denedik. Ee, sonra ta, onun kategorisi farklı.
Tatlı patates.
Tatlı patates, ananas. Ya ananas evet güzel bir meyve.
Daha önce yedik biz.
Evet, ananas çok hani güzel bir meyve bence.
Çok önce.
Ananas sürekli tüketilmeli bence. Ee, ama hani ananas daha böyle erişilebilir bir meyve. Onun dışında tropikal olarak e, denediğimiz meyveler arasındaki en güzeli her zaman mango.
En güzeli mango.
Favorimiz mango arkadaşlar.
Go.
Bir seçeneğiniz varsa mango diyorum ben yine.
Ben de.
Ee, peki pepino mu, ejder meyvesi mi?
İlk mangoyu tadını tadacaksınız. Ejder meyvesi.
Ejder meyvesi. Pepino komple e, rezalet bir şeydi değil mi babacığım?
Komple gidik yani.
Aynen. Bunun en azından çekirdekleri var. Çıtır çıtır böyle insan hani ağzında hoş bir şey bırakıyor.
Hoş oluyor.
Hissiyat bırakıyor. Lezzet olarak hala neye benzediğini anlayamadım yani. Kendine özgü bir tadı var.
Bence ama biraz tadı var ya.
Ya bir şeye benzetiyorum ama çıkaramadım Doruk ya.
Ben de bir şeye benzetiyorum.
Hani bir şeyin olmamışı, tatsızı gibi ama kavun yani. Kavun. Hı? En çok kavuna benzettim ben.
Biraz kivinin olmamışına da benziyor tadı.
Kivinin olmamışı ekşi oluyor oğlum.
Yani tat olarak çok az kiviye benziyor.
Keşke almasaydık.
Aynen.
Ama video çekmiş olduk.
Evet.
Denemiş olduk biz de. Merakımızı giderdik.
Evet. Merakımızı giderdik. Özellikle bir de çok pahalı bir meyve. Yani adet olarak satılıyor. Biz özellikle
Kesinlikle almayın yani. Çok pahalıysa yani
evet, çok pahalıysa almayın. Zaten biz Doruk çok istiyordu, merak ediyordu. Özellikle Doruk sağ olsun, oğlum benim çok anlayışlıdır o konuda. E, fiyatı düştüğünde alacağım demiştim. E, geçen günde Metro Market'te gezerken fiyatı otuz dört liraya kadar düşmüş. E, o zaman aldık.
baba bak parası
E, ama o büyük paralar asla verilmez buna.
parası kırıksa kesinlikle almayın.
<laughs> kırk mı? otuz dört ise alın, kırk ise almayın mı diyorsun? Oğlum seksen doksan lira falan oluyor.
Evet.
Bence seksen doksan lira buna vermektense üç tane dört tane mango alırsın.
Mango.
Değil mi babacığım?
Evet.
Afiyetle yersin.
Evet.
Ee, bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Senin söylemek isteyeceğin, istediğin bir şey var mı babacığım? Tamam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah faydalı olmuştur, değil mi?
Hoşçakalın.